Rüyada panjur görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada panjur görmek. Bu rüya pek iyi sayılmaz. Gizli kalması gereken bir sırrın ortaya çıkması ile başlayan bir aile tartışmasına ve aile kavgasına işaret eder. Rüyada açık panjur görmek, iç ferahlığına, kapalı panjur görmek de kasvete, tedbirli, iffetli olmaya işarettir. Rüyada panjur görmek, gizli kapaklı işler içinde olunduğuna ve genellikle aileden saklanan bir sır veya gerçek yüzünden sürekli olarak yalan söylemek zorunda kalındığına işaret eder. Panjur kişinin içine kapanık bir hayat sürdüğünü, gerçek duygularını açığa vurmadığı gibi, kendisini olduğunun dışında tanıttığı anlamına da gelir. Her şeyi kontrol altında tutmak isteyen ve tamamen olayları kendi işine geldiği gibi irdeleyen veya yönlendiren rüya sahibinin bu davranış şeklinden dolayı eleştiri alsa da bildiğini okumaya devam edeceğini, ilerleyen zamanlarda yaptığı hataların farkına varacağına ancak yanında sevdiği kimsenin kalmayacağına alamettir. Özellikle ikili ilişkileri tamamen kendi isteğine ve beklentilerine göre şekillendirmek isteyen kişilerin ilişkilerinin sonlanacağına, çok büyük bir aşkı, sevgiyi kaybederek ömür boyu pişman olacağına tabir edilir. Rüyada panjur açmak. Yeni ve geniş ufuklara sahip olmak, işleri çok daha fazla büyütebilmek için faydalı anlaşmalar yapmak ve karı yüksek işlere girişmek şeklinde yorumlanan rüya şansın da kişinin üstünde bir güneş gibi parıldayacağı bu dönemi iyi değerlendirmek gerektiğine işaret eder. Rüyada panjur kapatmak. Motivasyonun düşmesi, isteklerin olmaması, hayal kırıklığı, yalanlar ve ikiyüzlü arkadaş çevresi gibi nedenler yüzünden, maddi sıkıntıların da artması ile kişinin kendi içine kapanacağı ve kimseden yardım istemediği gibi, yalnızlığını korumaya çalışacağına alamettir. Yaklaşan bir psikolojik bozukluğun, depresyonun da işareti olan rüya, işten ayrılmaya kadar varacak bir bunalımın da habercisidir. Panjur kapatmak asosyal bir hayata sahip olmak, dostlarla olan iletişimi en aza indirmek ve ikili ilişkilerde de iletişimsizlik nedeniyle sorunlar yaşamak şeklinde yorumlanır.